Emekli maaşlarıyla başlayalım. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, vergi paketiyle birlikte meclise sevk edilecek olan en düşük emekli maaşına zam düzenlemesinin detaylarını açıkladı. Güler, on bin lira olan en düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz liraya çıkarılacağını söyledi. Konuyu uzmanıyla değerlendireceğiz. Yayın konuğumuz ekonomist Levent Işık bizlerle. Sayın Işık, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Yeni vergi paketinin detayları belli oldu. En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tabii ki e, önemli bir gelişme. yüzde yirmi beşlik bir farktan bahsediyoruz. Fakat e, diğer yandan e, zorlu bir patikanın içerisindeyiz, zorlu bir süreçteyiz. E, Abdullah Bey de e, bahsettiler. Orada bir gazeteci arkadaşın sorusu oldu. E, yine yani çünkü en alt kademedekilere bir zam yapılması ve üsttekilere, bir üst kademede bekleyenlere aynı e, tutarda kalmasıyla alakalı. E, tabii orada da bir cevap verildi. Bütçeyle alakalı. E, uzun zamandır, birkaç yıldır özellikle pandemiden sonra başlayan süreçte ve bir önceki ekonomi yönetiminin uyguladığı e, yeni ekonomik program sebebiyle ortaya çok ciddi bir enflasyon e, çıktı. Ve e, şu an e, ciddi derecede birkaç yıldır bütçe açığı veriliyor. Buna vurgu yaptı. Bir de bununla beraber tabii ki depremin e, getirdiği o ağırlığa vurgu yapıldı. Bunlar çok e, tabii ki e, haklı gerekçeler. Fakat diğer yandan baktığınızda işte ömrünü bu ülkeye hizmet ederek, çalışarak, e, S G K'ya ödeme yaparak ve ömürlerin sonunda e, güzel günler geçirmek isteyen aileleriyle, torunlarıyla, biz duygusal da bir e, ülkeyiz. Bizim için bunlar çok şey ifade ediyor bizim e, kültürümüz açısından. Yani elbette biz rasyonel bir politika çerçevesinde hareket etmek e, zorundayız. Fakat ne yazık ki yine de üzücü e, bir sonuçla karşı karşıyayız. Çünkü ortadaki rakamlarla emeklilerin bir evde iki emekli dahi olsa hayatlarını şu an e, onurlu bir şekilde e, idare etmeleri gerçekten çok zor. Bu açıdan üzülüyoruz. Fakat diğer taraftan baktığımızda e, önümüzdeki bu süreci atlatmamız lazım. En azından iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşin ortalarına kadar hala daha bizi e, ciddi problemler bekliyor. Hala daha toparlamamız lazım. Mesela bugün bütçe, bütçeden bahsedildi. Bütçe altıncı ayda artık bir trilyon açık vermiş durumda. Yani e, enflasyon ne yazık ki buradan e, tüm halkımıza seslenmek lazım. Enflasyon ne yazık ki öyle şişeden çıkan bir cin ve tekrar onu geriye koymak gerçekten çok zor. Çünkü bütün fiyatlama anlaşmaları e, ve beklentileri tamamı bozuluyor. Fakat diğer taraftan e, gazeteci arkadaşın sorduğu yanıta e, Abdullah Bey şöyle bir ifade bulundular. Yani bir kaynak meselesi konuşuldu. İster istemez basında da özellikle e, sosyal medya ana akım haricinde şu konuşuluyor sürekli. Yani ve vergileri silinen şirketler var. Türkiye'nin yüzde yirmi altı bütçesinin yüzde yirmi altısına ulaşmış e, bir vergi harcamaları kalemi var. Yani buradan çeşitli sebepler Sebeplerle destek verilen, işte teknolojinin ilerlemesi, başka alanlarda ilerlemelerin gerçekleştirilmesi için e, vergi harcaması kalemi içerisinden vergi indirimi yapılan, muafiyeti yapılan firmalar var. Fakat bunlarla ilgili e, baktığımızda bunların çok uzun yıllardır, iki bin altı yılından beri bu destekleri almasına rağmen e, katma değerli üretim konusunda birçoğunun sınıfta kaldığını görüyoruz. Bunlarla alakalı da burada da bir kaynak var. İster istemez tartışılıyor. Fakat diğer taraftan yine şunu söyleyelim, ekonomi iletişimi konusu gerçekten çok önemli. E, çünkü insanlar zorluk çekerlerken, ben sizinle de katıldığım programda, başka e, Lider Haber'in e, programlarında hep aynı şeyi ifade ediyorum. Bu iletişimin korunması, e, ciddiyetinin korunması, diğer yandan umut vaat edici olması gerçekten çok önemli. Çünkü yük şu an en çok e, emeklilerin, onların arkasından maaşların, e, çalışanların, işçi sınıfındaki insanların üstüne kaldı. E, biraz daha sabretmeye devam edilmesi lazım. Ekonomik göstergeler şu an için her ne kadar çeşitli tartışmalara sebep olsa da e, bir ciddi bir yol kat etti ve ülkenin çok ciddi bir döviz problemi vardı. Bu halledildi. Bundan sonraki süreç içinde işte dünyada olanları görüyoruz. Yani belki cumartesi akşamı yaşanan o e, suikasttan sonra dünya bambaşka bir e, sabaha uyanacaktı. Böyle önümüzdeki önümüzde çeşitli çok majör riskler de var. E, bunların atlatılması için biraz böyle pamuk ipliğine bağlı bir programla e, yola devam etmek zorundayız. Sırasıyla e, herkesin üstüne bu üç yıllık e, süreçte bazı yükler düştü. Fakat e, bunlarla beraber artık bu gelişmelerle beraber biraz daha e, devletin o sıcak e, bakışının, biraz daha emekliye sahip çıkışının. Çünkü yani şöyle düşünmek lazım en nihayetinde, her ne kadar bir e, ekonomist olsak, e, finansal piyasalarda işlem yapan ve rasyonelize meselesine, rasyonelite meselesine yani tamamen bağlı olsak da en nihayetinde bu insanlar hayatlarının son dönemine gelmiş ve son dönemlerini huzurlu ve güzel bir şekilde geçirmek istiyorlar. E, torunlarıyla, aileleriyle, yanlarında yaşadıkları evlatlarıyla. Biraz tabii e, ister istemez e, eleştiriler devam ediyor. Fakat e, en azından bir altı aylık daha şu an o doğru iletişimin sağlanması. Mesela Merkez Bankası Başkanı'nın iletişimini çok e, çok güzel buluyorum. Fakat son dönemde biraz e, Sayın Şimşek'in iletişimiyle alakalı biraz problem oldu. Üstüne bir de böyle bir şey gelince her ne yaparsanız yapın. Şimdi enflasyonla karşılaştırdığımızda yüzde yirmi beşlik bir zam yapılmasına, yani o kaybın telafi edilmesine çalışmasına rağmen yine de ciddi sıkıntı devam ediyor. Bir de tekrar en başta söylediğim üzere en alt kademeye yapılması hususunda vardı. Bu maaşlarda bir farklılaştırma da oluyor. Yani uzun yıllar daha fazla ödemiş veya daha fazla gün boyunca, çalışma süresi boyunca ödemişler arasında yani toplumun içinde de biraz rahatsızlıklara e, sebep veriyor. Fakat bu süreci hep beraber atlatacağız. Biraz daha sabır etmemiz gerekiyor. E, yöneticilerin de biraz daha e, daha en azından iletişim konusunda daha, daha halkın yanında bir şekilde açıklamada bulunmalı. Tabii onların da üstünde ciddi bir stres var, anlıyoruz. E, zor bir e, süreçten geçiyoruz İrem Hanım. Gerçekten zor bir süreçten geçiriyoruz.
Peki bu zamlı maaşlar hesaplara ne zaman yatacaktır?
Yani e, şimdi bu tabii daha yeni e, meclise gönderme şeyi de oldu. Herhalde bir sonrakine, e, bu ayın on beşine e, buradan başladığına göre bir sonraki ayın on beşine kadar yetiştirilmesini tahmin ediyoruz. Tabii insanların ihtiyaçları büyük, e, gerçekten ihtiyaçları büyük. E, hızlı bir şekilde geçileceğini tahmin ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Işık, yayınımıza katıldığınız ve aktardıklarınız için.
Yani ister istemez İrem Hanım, çok sağ olun.
Buyurun buyurun.
Çok sağ olun. Yani e, şunu da ifade etmek lazım. E, Türkiye'de şu an diğer e, özellikle gelişmiş ülkelerle karşılaştırdığımızda S G K üzerinden bakıldığında e, bu taraftan da bir e, haklılık var. Özellikle bu E Y T'den sonra şartlar ciddi derecede değişti. Yani bir gelişmiş ülkede bir çalışanın iki e, emekliyi onun e, ödemelerini karşılayacağı şekilde bir sistem varken Türkiye'de bu artık bire üçe, bire üç nokta ikiye kadar ulaştı. E, önümüzdeki yıllarda bu aradaki problemin kapanacağı artık kesin gözüyle bakıyoruz. Fakat bir, bir buçuk yıllık bir süreç daha sabır gerektiriyor ne yazık ki.
Çok teşekkür ediyorum tekrar yayınımıza katıldığınız için, ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.